Kıbrıs'ta Yalnız Yaşıyorum serimizin ilk bölümündeyiz. Kıbrıs'a tatil yaptığım için uzun süredir sorumluluklarımı ve genel olarak gün içinde yaptığım şeyleri uzun süredir yerine getiremiyorum ve artık bunlara geri dönmem gerekiyor. Bu süreçte de hem ev işlerinin de içinde olduğu hem de şu anda stajım olduğu için yalnız yaşamak zorunda olduğum Kıbrıs'ta yalnız vakit geçireceğiz birlikte. Gün için planımı tam olarak yapmadım. Duş alıp, her şeyi halledip, makineleri doldurup, yıkayıp, her şeyi hallettikten sonra masaya oturup birlikte yaparız diye düşündüm. Şimdi birazcık bakım yapalım ve ev temizliği yapalım.
Çok enteresan bir duygu gelişiyor. Hareketleri, mimikleri.
Şimdi ajandamı dolduracağım. Ben diyorum ki ajandamı doldurayım, videomu çekeyim. Çünkü bugün bir tane video çekip onu düzenleyip onu yayınlamam lazım. Sonra makalem yazılacak falan, onlara bakmam lazım. Önce ajandayı doldurarak başlıyoruz. Şimdi video içeriğini bulup onu hazırlayıp onu çekmem lazım. Çünkü ışık çok güzel ve gitmemesi lazım. Şu açıdan. Tamam. Videomuzu çektim arkadaşlar. TikTok videosunu. Onu editlemem lazım şimdi. Sonra tırnak yapmayı düşünüyorum terapi olarak. Biraz da mer- çok merak ettiğim bir şeye bakmak istiyorum. Finansal okur yazarlık. O kadar öğrenmek istiyorum ki anlatamam. Biraz da ona bakmam lazım. Onunla uğraşacağım. Şimdi biraz video editleyeceğim. Onu paylaşmam lazım. Sonra geliyorum. Aşağıdan flash açtım. <laughs> Çünkü altıda mı beş kırkta mı ne başladım video çekmeye. Çektim. Editini bitirdim. Şu an saat yedi kırk. Yani edit yapmam kırk dakika sürdü. Ona baktım, kontrol ettim ama bugün farklı bir yerden yapmaya çalıştım. O yüzden bence uzun sürdü biraz. Video çekmem de yaklaşık böyle bir yarım saat kırk beş dakika falan sürüyor. Çünkü telefonum sürekli hata verdi. Yani alan yok diye. Ne oluyor anlamadım. Şimdi yemek yemem lazım. Sonra birlikte tırnak yapacağız. Bir de manzarayı göstereyim. O kadar güzel ki. Çok güzel durmuyor mu? Aa, bayıldım, bayıldım. Çok güzel.
Benden rica ediyor, ne yapayım yani?
Ama işte artık senin dikkat etmen gerekmiyor mu?
E senden akıl mı alacağım? Ne günlere kaldık ya Rabbi.
Ee, evet, akıl almak zorunda kal duruyorsun. Ay, ak-
Şimdi o zaman sen kendin de çelişiyorsun bir kere.
E, sen benimle iddialaşırsan
Çünkü aynı baskı, bir saniye dinle, önce dinlemeyi öğren.
Burada, burada Öykü geldiğinde Öykü'ye de aynı şeyi söyledim ben bunu. Şimdi bunu sadece gözde olarak algıla. Ee, sen bana olumlu cevap vermezsen bu evden gitmek istiyorum diyerek beni bir cevaba sürüklemeye çalıştı.
Tamam.
Bu da bana
Saat on bir, tırnaklarım hala bitmedi. Şimdi staja başlayacağım. Böyle oldu şu an. Staja başlayacağım ya, diyorum ki kırmızı sürmeyeyim. Böyle pembe jelde falan bırakayım. Çünkü emin olamadım. Son hali. Şu bir garip oldu, anlamadım. Çok sıkıldım. Yeter. Şimdi buraları toplayacağım. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. İnanın günün verimli olması için çok çabalıyorum. Huzur yapacağım. Sonra makaleyi dedim ki acaba burada bir kafe açılmış yeni. Orada gidip mi yazsam dedim. Bir değişiklik olur diye. Çünkü çok uzun süre yalnızım ya. Öyle düşündüm. Bilmiyorum yani uyku durumuma göre gece bakacağız. Şimdi birazcık huzur yapmayı düşünüyorum. Heyday oynayarak ve kısmet olur izleyerek. Şu anlık böyleyim. Şimdi gün değerlendirmesindeyiz. İlk günümüz bitti. Saat şu an dört falan bu arada. İki buçuk, üç buçuk saat falan FaceTime'daydım erkek arkadaşım. O yüzden ne finansal okuryazarlık ne makale yazma hiçbir şeyle ilgilenmedim. İlgilenmek de istemedim galiba. Yani ilk günüm olduğu için adaptasyon sürecim olduğunu varsayıyorum. İlk günkü hislerime geleceğim. Sabah hiçbir problem yok. Her şey çok güzel ama gece bence biraz korkuyorum. Yani biraz korkutucu. Çünkü tetikte gibiyim sürekli. Onun dışında zaten yalnız kalmayı çok seven bir insandım şu güne kadar. Ama ilk kez yalnız kaldığım ve yaşamayı öğrendiğim için gerildim. Ne yaşarsan yaşa, bir insanla birlikte olmak, evde birinin olması güvende hissettiriyor. Yani alışabilirim diye düşünüyorum şu an. Yani çok zorluk çekmeyeceğimi düşünüyorum ama bir tık akşamları gerçekten zor. Gerçekten zor. Yarın için daha yoğun bir gün geçirmeyi planlıyorum. En azından kafamın da dağılmasını sağlayacağını düşünüyorum. Sessiz kalamıyorum. Sürekli kısmet olur falan açık arkada. Sessiz oturamıyorum. Özellikle gece, sabah hiçbir sıkıntı yok. Yarınki planlarım arasında finansal okuryazarlığı biraz araştırmam lazım. Eğer akşamüstü falan üşenmezsem Cesaretim olursa, ya bir yere gidip oturmayı çok seviyorum ama eve kendim gireceğim ya. Ee, eğer cesaret edebilirsem gidip kafede yazmayı düşünüyorum makaleyi. Diğerini araştıracağım. Video çekmem lazım. Yine günlük olan YouTube videosunu yayınlayacağım. Sonra yarının zaten ikinci günün videosunu çekiyor olacağım. Şu an bu kadar planımız. İlk günümüz bence güzel. Aç kalmadım. Uy- <laughs> Uyudum. Kendime baktım. İyiyiz. Tamam. İlk günüm bu kadardı. Yarın ikinci günde görüşürüz.